Al. Hadi kardeşim hadi ya, hadi şipşak ya.
Yeter süslendiğime Menekşe. İki krem sürmekle Jennifer Lopez mi olacaksın sen? Sen 2 kilo versen vallahi fıstık gibi olacaksın. <laughs> Hadi bakalım hadi.
Ay tamam tamam, siz çıkın gelirim ben.
Hala hadi çabuk ol hadi hala ya.
Ay yetti ama çıkın ha öf. Vallahi bir süslendirtmezler be.
Oo, hoş geldiniz abi. Nerede kaldı bu Menekşe be?
Allah cezanı versin.
Ay Jennifer Lopez de kıçımın kenarı. O kim olurmuş ki benim yanımda?
Vallahi kıçının kenarı konusunda haklısın Menekşe. Jennifer Lopez o cüssesiyle ancak seni kenarı kadar yer kaplar.
Uş köpek.
Acele et be hala, vereyim şu kanunu.
Aman.
Ah! Ah belim, belim, belim.
Aa, ne oldu be Fatoş?
Hala koş.
Fatoş ne oldu be?
Belime çok fena bir ağrı girdi hala koş.
Ay, kız çok acır mı kız?
Ay çok acıyor. Kıpraşınca sanki bıçak saplanıyor.
Eyvah, bu halde çıkıp göbek de atamazsın sen.
Be.
Kız ne edeceğiz şimdi?
Bilmiyorum valla.
Ay siz hiç merak etmeyin. Ben bilirim ne yapacağımı be. Durun.
Bu Menekşe gacısı nerede ulan? Dansözler çıkacak gacı hala yok ortada.
Siz çalmaya devam edin, gelir şimdi.
Aa. Abi çalın be. Benim Menekşe. Haydi.
Bu ne be, balina karaya vurmuş.
Oh.
Adam kafayı yedi.
Oh. Aman.
Eyvah. Şimdi naneyi yedik şipşak.
Gerçek değil değil mi lan bu? Lan rüya mı görürüm be? Dur lan seni bir çimdikleyeyim ben lan.
Ne yaparsın be, delirdin mi be?
Kızma lan. Rüya olup olmadığını anlamak için çimdikledim. Başkasını çimdiklemek daha akıllıca. Hiç canın yanmaz.
Canına seveyim.
Vah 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 vah.
Hala. Ne bu halin ya, delirdin mi ya?
Ama ne yapayım? Ay Fatoş'un beline ağrı girdi. Yani öyle belinde ağrıyla dans edemezdi. O da yerine Haydi be.
İyi alt ettin hala, iyi he.
Helal olsun be, dansöze bak dansöze.
Mezdeki dans üçlüsü gibi tek farkı üçü bir arada.
Sen ne dersin be eşşoğlusu? Bana bak oraya gelirsem ağzını catlatarak
Hadi oradan 100 ton balığı.
Tüh şerefsiz. Bana bak oraya gelirsem üzerine otururum pestili çıkar vallahi. Ah ne dersin
Ne diyorsunuz lan siz ha?
Geç şöyle be geç.
Gel.
Ulan bunu senin yanına bırakır mıyız? Bittin oğlum sen.
Bırak be oğlum be.
Oğlum silahları var. Gel.
Görülecek hesabımız var.
Hadi be hadi.
Yapma.
Hadi.
Yapmayın.
Ya gidin lan
Tamam ya. Bu gece müşteri çok terbiyesizdi. Hep onların yüzünden çıktı kavga.
Gariban müşteri ne yapsın? Hayatlarında ilk defa dansöz elbisesi giymiş bir balina gördüler.
Nedir bu be?
Herifler haliyle şok oldular.
Pembe gacısı. Bana bak doğru konuş alırım ayağımın altına seni ha.
Ulan sen yat kalk hayvan severlere dua et ha. Onlardan korkmasam çoktan öldürmüştüm ben seni.
Ala ala dur ala ala ala.
Lan ne yapar bunlar be? Lan korusana beni ulan seni hayır.
Ne yapıyorsunuz be? Arabayı devireceksiniz.
Allah belanı versin. Ulan dedi kafayı be.
Ben sizi karakola götürmez miyim be?
Hadi ulan ne koruması be. Terlik yedim kafamı. Her zaman olduğu gibi bu sahte romanların alayından şikayetçiyim ha.
Komiserim her zaman olduğu gibi asıl biz şikayetçiyiz bunlardan.
Kendileri kavga çıkarıp iftira ederler bize komiserim.
Ben de şikayetçiyim komiserim. Az daha minibüs devirlerdi bunlar.
Anacığımı boğmaya kalktılar komiserim.
Fakat beceremedik, çok özür dilerim.
Asıl ben şikayetçiyim komiserim. Attığım göbecikleri çekemediler. Aşınlar bir araba laf etti.
Susun! Susun be! Manyak mısınız nesiniz?
Çok haklısınız komiserim. Bu taraf olduğu gibi manyak. Tebrik ederim. Nasıl anladınız?
Sus!
Ay.
Çekil şöyle. Biriniz anlatsın. Ne oldu? Niye kavga ettiniz?
Anlatayım komiserim. Her bir şey bu balina özeti karı var ya, onun yüzünden oldu.
Anam haklı komiserim. Karı cüssesi de bakmaz. Çıkar böyle yağları sallaya sallaya meyhanede göbek atar. Haliyle müşteriler de bu ne rezalet diye kavga çıkardı.
Komiserim inanmayın siz. Çekemezler benim göbeciklerimi, iftira atarlar. Ay ben size bir göbecik atayım. Siz kendiniz karar verin be.
Yok yok, sakın ha.
Aa, atayım atayım. Haydi Ferhat'ım çalası güzel bir şeyler. Haydi.
Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana.
Ama nasıl oynar gördün mü?
Seni çok seviyorum inanmıyorsun.
Ya yapmayın arkadaşlar, etmeyin ya. Ya etmeyin, delirtecek misiniz lan beni? Salih, delirdin mi lan sen? Bunlarla bir olup öldürecek misin lan beni? Kesin lan size şunu. Kalbim.
Komiserim. Komiserim. Komiserim.
Bayıldı. Vallahi düştü adam.
Senin yüzünden oldu lan.
Doktor falan çağırın.
Doktor, doktor, doktor bulun doktor.
Vah vah vah, ne oldu kız adama gördün mü nasıl düştü garibim be, üf be.
Ne oldu acaba adama ya?
Kalbini tuttu ama.
İnşallah kalp krizi değildir.
İnşallah.
Aman geliyor ha. Durumu ciddi galiba ulan.
Hep bizim yüzümüzden be.
Ya adam ölürse?
Şom ağzını be. Allah salak mısın? Ne diyorsun lan sen be? Salak. Ay öldü besbelli. Üf, üf. Va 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 va. Abi komiserim be, olur muydu bu be?
Getiriyorlar.
Yavaş yavaş. Tamam, dikkat edin.
Ay canım.
Dikkat edin.
Komiserim iyileşecek mi?
Kalp krizi geçirmiş kardeşim.
Sizin kavganız yüzünden adamcağız ne hale geldi? Hala utanmadan iki grup kavga edersiniz be.
Babam haklı. Kendimizden utanmamız lazım. Zavallı adam o kadar karnımızı çekti.
Ya bence biz de gidelim hastaneye.
Ay, belki bir şey lazım olur.
Hadi. Hadi hadi.
Hadi hadi. Hadi çabuk Rüstem, çabuk çalıştır arabayı.
Yoğun bakıma. Yoğun bakıma.
Birine soralım. Ha, orada dur bak.
Kardeşim bir şey soracaktım. Çok affedersiniz. Ha?
Burada durup kalabalık yapmayın. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Ama hastamız vardır hemşire.
Komiserimiz nasıl oldu acaba?